Çalma zamanı. Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil. Staccato! Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin? Staccato!
İlk kan.
Ben asla ıskalamam. Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman kutuma dokunman yeterli.
Bağlantı kesiliyor.
Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Uyumsuz bir akor. Staccato!
Geri çekil. Tamam.
Staccato!
Anlık infaz. Seri katil. Kaplumbağada toplan. Kaplumbağada toplan.
Ses tellerin kemanımın telleri olacak. Kıyamet senfonisi.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Kaplumbağada toplan.
Sanatıma şahit ol. Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Savaş büyüsü hazır. Takımın kaplumbağayı katletti.
Onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım.
Yardımsız skor.
Bak bu tonu sevdim işte.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bu çok iyiydi.
Ben asla ıskalamam.
Ulti hazır değil.
Ses tellerin kemanımın telleri olacak.
Ulti hazır. Takım arkadaşın katledildi.
Kıyamet senfonisi.
Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni bulur.
Buraya kadar. Seri katil.
Staccato! Crescendo! Kıyamet senfonisi. Crescendo! Staccato! Uyumsuz bir akor. Crescendo!
Geri çekil. Geri çekil.
Yardımsız skor.
Hedef görünürde.
Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Kaplumbağada toplan.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Saldır!
Kaplumbağaya saldır.
En az sanatım kadar mükemmel.
Saldır! Kuleniz yıkıldı.
Kıyamet senfonisi.
Toplan!
Staccato! Crescendo!
Buraya kadar.
Yardımsız skor.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ulti hazır değil.
Düşman katledildi.
Mikrofonu sevdim işte. Staccato! Crescendo!
Seri katil.
Harika oyun. Kontrol.
Bir düşmanı katlettin.
Kaplumbağaya saldır. Savaş büyüsü hazır.
Ulti hazır değil.
Kıyamet Senfonisi. Crescendo!
Bir düşmanı katlettin. Takımın kaplumbağayı katletti.
Kıyamet Senfonisi.
Takımın bir kule yıktı. Saldır! Toplan!
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil. Staccato!
Seri katil!
Adının tadını çıkar. Staccato! Staccato!
Saldır!
Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni bulur.
Bir kuleyi yıktın.
Ses tellerin kemanımın telleri olacak. Staccato! Sanatıma şahit ol.
Toplan!
Şu işi çabucak halledelim. Uzun parça... Crescendo!
Kana susamış!
Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Toplan!
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Takım arkadaşın katledildi.
Kıyamet Senfonisi.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Kıyamet Senfonisi. Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni bulur.
Toplan! Kana susamış.
Şu işi çabucak halledelim.
2'de 2. Geri çekil.
Lord'a saldır.
Hedef görünürde.
Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti.
Mükemmel mermi için mükemmel bir istasyon.
Toplan!
Staccato! Staccato!
Takımın lordu katletti.
Çaresiz iniltilerin sinir bozucu.
Savaş büyüsü beklemedi.
Kuleniz yıkıldı.
Crescendo! Kıyamet senfonisi.
Ezip geçti.
Crescendo!
Takımın bir kule yıktı.
Kıyamet senfonisi.
Rakipsiz. Seri katil. Buraya kadar.
Zafer!